Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapatarak izleyenlerim adına niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı olarak niyetlenin. Bakalım bugün fincanımız bize neler söyleyecekmiş, hep beraber dinleyelim. Arkadaşlar, YouTube üzerinden öyle güzel yorumlar yazıyorsunuz ki her birini mutlaka okuyorum, mutlaka dikkate alıyorum. Sesiniz çok enerjili diyorsunuz bana. Aslında ben sizden aldığım enerjiyle tekrardan size geri dönüş sağlıyorum. Dolayısıyla bu bağı kurmuş olmak beni çok mutlu ediyor. Dinleyen, izleyen tüm arkadaşlarıma buradan selamlar. Çok teşekkür ediyorum. Özel bakım yapıyorum. Instagram üzerinden bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Ve bakalım güne güzel başlayalım temennisiyle. Neler çıkmış, falımız bize neler söylüyormuş. Şimdi şöyle, şu an durumumuz aile ile alakalı durumumuz biraz durağan, aynı, bir şeyler aynı gidiyor. Stabil diyebilirim. Bir dosya görüyorum. Bu dosya bir dava durumunun devam edişiyle alakalı. Bundan haber bekleyen bir kişi duruyor. Bitti denildiği noktada mutlaka tekrardan iki duruşma, iki aşamalı bir dava durumunuz var. Bunu söylemek istiyorum öncelikle. Ama sonuç tamamen haber bekleniyor ve bitecek şeklinde çıkmış. Geçmişten bu arada güzel bir dileğimiz varmış, dışarıya taşmış. Şimdi bir haberi oldukça kafamızı takmışız, içimiz köreltmiş ve köpük köpük olmuş içimiz. Bu bir haber. Bu haber biraz hurafe bir haber. Yani bu arada bu dava bayağı geçmişten gelen, günümüzü etkileyen fakat son noktasına geldiğimiz bir davaymış. Geçmişten başlamış olduğu çıkmış burada. Şimdi bu köpük içimizi şişiren, yani sıkan, boğan neyse artık o haber bir hurafe haber. Yani sanki bir insan ısrarla kanı gibi böyle geçmişten bir şeyleri önümüze sunuyor ve bizim canımızı yakmaktan hoşlanıyor gibi çıkmış. Ama önünü kesmişsiniz, artık etkilenmediğinizi görüyorum. Sinsi bir yüz var burada, ters dönmüş. Yani sizin ailenize yakın olan bir insanın, sanki canım cicim gibi tatlı dilli olan bir insanın sizin hakkınızda birilerine bir şeyler taşıdığı ayyuka çıkmış ve o insan artık ters dönmüş. Şu an mutsuz duruyor. Yani siz o insanı ifşa etmişsiniz. Bunu söyleyebilirim bu insanla alakalı. Böyle bir dimdik duruşunuz var. Şey gibi, yani küllerinden doğacağım der gibi görünüyorsunuz burada. Evet, bazı sıkıntılar yaşanmış ama ben kendimi toparlayabilirim diyen bir insan olduğunuz çıkmış.
Şimdi etrafınız dallı budaklı, yani sanki ahtapot kolları gibi 5 rakamı görüyorum, T harfi görüyorum. Birden fazla insanın size akıl danıştığını ya da bayağı insanlara faydalı olmak adına onların dertleriyle uğraştığınızı görüyorum. Bir araba çıkmış, araba almanız muhtemel. Eğer arabanız yok ise araba almayı planladığınızı gördüm. Şimdi burada iki insan karşılıklı konuşuyor. Ortada tam silah çıkmış. Yani bir konuşma, haber alacaksınız. Bu haber sonrasında bir konuşma gerçekleşecek. Siz de bu konuşmaya giderken arkanızdan bir insan diyor ki aman ha dikkat et. Bak tekrardan hani yoğurdu ayranı üfleyerek ye iç. Bir şekilde dilin yanmasın dermişçesine sizi uyardığını görüyorum burada. İnsan, karşınızdaki duran insan bu sefer şey gibi sizin ne kadar kararlı olduğunuzu görüyor. Yani bu defa siz sanki bir yüzleşme ortamı mıdır, konuşma ortamı mıdır bilemiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Çok net, siz artık siz eski siz değilsiniz. Yani bir konudan dolayı belki geçmişinizdeki bir arkadaşla tekrar konuşmanız gerekecek. Ama önceden beni eziyordun, belki senin esirinmişim gibiydim ama artık ben benim dermiş gibi bir güçlenmeniz çıkmış burada. A harfi insan, yani A harfi bir insan çıkmış burada. A harfi baş harfi muhtemelen gibi büyük bir harf bu. Şimdi o insanın bir planı var ve bu plan aslında sizi biriyle tanıştırmak üzereymiş gibi görüyorum. Şimdi sizin aklınızda aslında daha geçmişten kalan bazı davalarınız var. Karşınızdaki insan da aslında böyle çok da davası bitmiş bir insan gibi değil. Yani evli ise kağıt üzerinde nikahı vardır. Ne bileyim boşanmışsa mutlaka hala çocuklarından dolayı bir bağı devam ediyordur gibi. Biriyle karşılıklı konuşmanız var. Sizin aklınızda bazı geçmişinize dair bazı <clears throat> hani belki dikkat etmem lazım diye ukdeleriniz var. Belki hala aklınızda kalan birisi var. Bilemiyorum. Ama karşınızdaki insan da zaten nitekim aynı dertten muzdaripsiniz gibi çıkmış. Bir bağı var. Bağı da mecburi bir bağ gibi çıkmış burada. Böylesi bir kişiyle görüşmeniz mümkün. Size dair yani kendinizin aynası olarak gördüğüm noktada iyi olmak istiyorum, toparlanmak istiyorum, şu davada artık bitsin istiyorum dermiş gibi çıkmışsınız açıkçası. Yani hayat sevince güzel olsun lütfen, ben de şu süreci bir toparlayayım diyen bir karakter var karşımda. Şimdi arkadaşlar yani çalışıyor musunuz bilemiyorum. Yani eğer çalışıyorsanız herhangi bir pürüz yok. Burası bir stabil çıkmış. Eğer ki çalışmıyorsanız da ev hayatınızda herhangi bir çalışma durumu gündemde değil şu an için. Onu söyleyebilirim. Çalışanlar için durum stabilken çalışmayanlar için de herhangi bir iş olarak görünen bir durum yok diyorum özetle.
İleriye doğru belki bir ihtimaliniz burada çıkmış ama şu an için aktif çalışma hayatınız görüyor değilim kesinlikle. Evin içi konuşulan da, yani böyle bir baktığım zaman evin içiyle alakalı bir kalabalık var. Bu bir konuşmayla alakalı. Sanki böyle birileri sizi geçmişinizden neler yaşadığınıza dair hala kaynayan bir kazan var burada. Bir kere çirkin yüzler görüyorum. Etrafınızda iki yüzlü olduğunu bildiğiniz bazı insanların hala hayatınızda barındırdığınızın uyarısını veriyor. Yani her sakallı dedem değil, sakın sırrını anlatma mesajı var aslında burada yatan. Bir E harfi, bir F harfi var bu insanların etrafında göründüğü. Muhtemelen bu harflerle insanlara dikkat edin uyarısıdır bu diye düşünüyorum. Şimdi evinize gelen gidenlerin olduğu bir süreciniz olacak. Böyle peş peşe gelenler var. T harfi gördüm burada. Ya siz bu gelenlerinize bir dikkat etseniz iyi edersiniz. Çünkü hani çirkin yüzler var burada. Sizden laf almaya gelenler var demek istiyorum burada. Gerçekten mesajı veren şey bu. Bir kere şimdi dimdik duruşunuz var. Bu insan hatta çapa atılmış. Şimdi ahtapot at gibi görünüyor. Burada kuyruğu olan bir dik duruşunuz var. Bir insan karşınızda, yani ciddi bir ilişkiniz var mı desem şu an siz karşınızdaki insana göre 3-5 gömlek daha büyüksünüz. Daha evliliğe hazırsınız. İmkanlarınız, şartlarınız daha olgunlaşmış durumda. Sizin karşınızda duran bir insanın henüz sizin kadar evliliğe ya da ciddi bir ilişkiye hazır olmadığını görüyorum. Bunu söyleyebilirim. Ya da bu durum tamamen siz de olabilirsiniz. Çünkü aileye yakın sanki sizsiniz de adam ya da kadın karşı taraf evlilikle alakalı daha net. Siz ise bir dakika daha zamanım var diye henüz ciddi bir ilişkiyi yaşamak istemiyor olabilirsiniz. Evliliğe yönelik bir ilişkiye yanaşmıyor da olabilirsiniz aslında. Onu söyleyebilirim size. Haneniz gayet temiz. Bir üçgen çıkmış burada. Üçgen yani tertemiz. Bu bir çatı gibi, evin çatısı gibi. Aslında evlilik adına bir ilişki yürütseniz temiz olacak uyarısı veriyor. Bir ikilem yaşadığınızı görüyorum burada. Temiz bir dileğinizin ermeniz var. Bir muradınıza ereceksiniz. Bir şeyler diliyorsunuz. Sanki önce şuradaki ailemle alakalı bir şeyleri halledeyim ondan sonra geleceğim der gibi görünüyorsunuz burada. Ya dediğim gibi siz evliliğe çok hazır değilsiniz ya da karşı taraf evliliğe çok hazır değil gibi değerlendirebilirim bunu. Bir A harfi görüyorum kısmetinizde.
A harfli bir insanın evliliğe çok hazır, haydi beraber yola çıkalım dediği aşikar. Böylesi bir durum. Ama siz dediğim gibi önce ailem, önce şurayı bir halledeyim ondan sonra yoluma bakacağım der gibi çıkmışsınız. Ciddi bir ilişki için az biraz zamanınız var. Güzel muradınıza ermeniz var. Bir dileğinizin gerçekleşmesi mümkün. İş hayatı şu an stabil. Onu söyleyebilirim. Bugün görebildiklerim böyle arkadaşlar. Dilerim güzel söylediğim hemen gerçekleşsin. Dilerim hakkınızda hayırlı olan kısımları hemen sizin olsun istiyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tüm yorumları mutlaka dikkate alıyorum. 1 Kasım itibariyle 2 videoya geçeceğim artık gün içerisinde. Bilginiz olsun. Bunu zaten sizlere danışarak sormuştum. Sizlerden gelen talep üzerine de artık 2 videoya karar verdim. İkinci videomu sadece siz defalarca kez izlerseniz, ne kadar izlemek isterseniz ancak o kadar izleyebilirsiniz. Teknik olarak bir videoyu iki kere yüklemek mümkün olmuyor. Ben o yüzden yeni bir fal bakıyorum mutlaka. Nereden ulaşım sağlayacağız biz size diye soran arkadaşlarımız var. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından özel bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarım ulaşabilirler ya da oradan da takip edebilirsiniz beni. Videolarımı oradan da izleyebiliyorsunuz. Şu süreçte öncelikle sağlıklı kalmanızı temenni ediyorum ki en büyük zenginlik aslında sağlık. Sonrası su yolunu bulacaktır mutlaka. Ve de hayat felsefem olan herkes hayatta gönlünün ekmeğini yesin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.